Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karamelli tavuk göğsü tarifim olacak. Üzerindeki karamel sosu tadan herkesin beğenisini topladı. O zaman tarifime geçiyorum. Tenceremize 125 gram margarinimizi ekleyelim ve eritelim. Üzerine 1 su bardağı unumuzu da ekleyip güzelce unumuzun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Üzerine 1 litre sütümüzü de ilave edip iyicene topaklanmadan karıştırıyoruz. 1 su bardağından 2 parmak eksik şekerimi de ekledikten sonra hızlıca karıştırıyorum. Göz göz patladıktan sonra ocağımın altını kapatıp üzerine bir paket vanilyamı ekleyip güzelce blender'a vuruyorum. Ve şimdi muhallebilerimizi bardak kuplarımıza doldurabiliriz. Karamel sosumuzu hazırlayalım. Bir kabımıza 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı buğday nişastamızı ekleyelim ve güzelce açalım. Mısır nişastası da tercih edebilirsiniz. Tavamıza yarım su bardağı şekerimizi yanmadan karıştıralım. Üzerine yarım su bardağı da suyumuzu ekledikten sonra karamel sosumuz bu kıvama gelecektir. Hazır olan karamel sosumu da muhallebimin üzerine döküyorum. Buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Gerçekten oldukça lezzetli olan bu karamel soslu tavuk göğsü tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yeni tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.